Petronas'ın katkılarıyla hazırladığımız haftalık programımız bu hafta sizleri Fransa'ya doğru bir yolculuğa çıkartacak. Paris Otomobil Fuarı'nın tüm ihtişamıyla geri döndüğü haftada öne çıkan tanıtımları sizler için derledik. Hazırsanız başlayalım. Bildiğiniz gibi Rolls-Royce bundan yıllar önce elektrikli otomobil üretmek için doğru zamanın gelmesini beklediğini açıklamıştı. Batarya teknolojilerinin gelişmesiyle birlikte ete kemiğe bürünen Spectre, ikonik Rolls-Royce tecrübesini yansıtmaya geldi. Bu muhteşem modelle birlikte Rolls-Royce kendine yeni bir segment yarattığını da ileri sürüyor. Rolls-Royce'a göre yeni model, ultra lüks elektrikli süper kupe segmentinin ilk ve tek temsilcisi. Öyle ki bu elektrikli model Phantom Coupe'nin direkt yerini alması için tasarlanmış durumda. Tasarım anlamında geleneksel Rolls-Royce modellerinden uzaklaşmayan Spectre, ürün gamının ihtiyacı olmasa da en geniş ızgara tasarımına sahip. Bu ızgara tasarımı 22 farklı LED elemanıyla ışıklandırılıyor. Spirit of Ecstasy figürünü bile aerodinamik anlamda modifiye eden üretici, Spectre'ın 0.25'lik sürtünme katsayısı ile Rolls-Royce'un en aerodinamik modeli olduğunu da belirtiyor. Architecture of Luxury platformu üzerinde yükselen modelin teknik verileri hala son hallerine kavuşmuş değil. Fakat Rolls-Royce şimdilik modelin 585 beygir güç ve 900 Nm tork üretebileceğini açıkladı. EPA verilerine göre 420 km menzil sunacak model 0-100 km/s hızlanmasını da 4.4 saniyede tamamlayabilecek. Maalesef modelin fiyatı ile ilgili net bir bilgi yok fakat şu haliyle bile modelin ülkemizde satılabilecek en ucuz Rolls Royce olacağını söyleyebiliriz. Bu haftanın bir diğer elektriklisi ise Avenger oldu. Jeep'in bu şirin mi şirin modeli 156 beygir güç ve 206 Nm tork üretebiliyor. Gücünü tek elektrikli motorundan alan model 54 kWh'lik bir batarya kullanıyor. Bu da modelin ülkemizde düşük vergilerle karşımıza çıkabileceği anlamına geliyor ki bu da oldukça sevindirici. Avenger 54 kWh'lik bataryasından şehir dışında 400, şehir içi kullanımda ise 550 km menzil sağlayabiliyor. Lityum iyon batarya paketine sahip olan Jeep Avenger 100 kW DC şarj ile 24 dakika içerisinde %20'den %80'e şarj olabiliyor. Hatta aynı şarj ile 3 dakikalık bir şarj süresi Avenger'a 30 km kadar menzil sağlıyor. Fakat lansmana ait görüntülerde kullanılan modelin rengi bize başka bir modeli daha anımsattırdı. Bakalım o modeli tahmin edebilecek misiniz? Son yıllarda tasarım dilini radikal anlamda değiştiren üreticilerin başında Hyundai geliyor. Güney Koreli üretici bu yeni tasarım dilini pek çok yeni modelinde kullanmayı sürdürüyor. Fakat görünüşe bakılırsa Grandeur bu dizayn rotasının en önemli temsilcisi olacak. Önden bakıldığında Staria'yı bir hayli andıran model, minivan kardeşi gibi fütüristik ve yenilikçi bir tasarıma sahip. Profilden bakıldığında kelebek cam tasarımları direkt olarak dikkat çekiyor. Bu tasarım 1986'daki orijinal Grandeur'e bir selam niteliğinde. Kabin içerisinde de benzer bir durum geçerli. Direksiyon simidinin hemen arkasında bulunan yekpare cam panel, dijital gösterge ve multimedya ekranını kapsıyor. Bu bölgenin estetik yapısı da klasik sedan detayları kullanılarak pekiştirilmiş.
Modelin teknik detayları ve fiyatı ilerleyen günlerde açıklanacak. Elektrikli otomobil dünyasına hızlı bir giriş yapmak isteyen Dacia, Jogger'ın hibrit türevini Paris Otomobil Fuarı'nda tanıttı. Renault grubunun Clio E-Tech ve Captur E-Tech modellerinde bulunan 1.6 litrelik hibrit destekli motorunu kullanacak olan model, toplamda 140 beygir güç ve 250 Nm tork gibi bir çıkışa sahip olacak. Benzinli motora eşlik edecek iki elektrikli motor gücünü 1.2 kWh'lik bir bataryadan alıyor. Bu sebeple bu motorlar Jogger'a çok kısa süreliğine tamamen elektrikli sürüş imkanı tanıyor. Dacia Jogger Hybrid'in tüm detaylarını ilerleyen günlerde öğrenebileceğiz. Bu haftalıkta haftalıktan bu kadar. Daha fazlası için kanalımıza abone olmayı ve çan ikonuna tıklamayı unutmayın. Hepinize iyi sürüşler.